Büyük Güçler belgesel serimizden herkese merhaba. Merak ettiğimiz, gelişim sürecinde büyülendiğimiz belgesellere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adem ile Havva bir elma yiyerek dünyaya indirildi. Newton ağacın altında otururken başına bir elma düştü ve bu şekilde yer çekimini keşfetti. Büyük güçler de bundan ilham almış olacak ki markaya elma logosunu koydu. Hangi büyük güçten bahsettiğimi tahmin ettiniz değil mi? Apple. Güvenilir ve sağlam bir teknoloji denince ilk akla gelenlerden biri olan Apple, başarılarına kavuşmadan önce birçok yoldan geçmiştir. Geçmişten günümüze gerek kalite, gerekse sağlamlık açısından kendini bir hayli geliştiren Apple, zamanla global bir marka haline dönüşmüştür. Sahip olunan kişinin kendini ayrıcalıklı hissetmesini sağlayan Apple, kuruluşundan bugünlere kadar inanılmaz değişimler geçirmiştir. Bu değişimleri sizler için derledik. İşte Apple markasının dünden bugüne geçmiş olduğu muhteşem gelişimleri. İlk bilgisayar olan Altair 1974'te Amerika'da tasarlanmasıyla teknoloji devriminin ilk adımları atılmış oldu. Bu ilk bilgisayarların ortaya çıkmasıyla önce Amerika'da daha sonra da tüm dünyada bilgisayarlara olan ilgi büyük ölçüde arttı. Bu durumu fırsat bilen girişimciler, mühendisler ve yazılım teknolojisi uzmanları bu alanda yeni bir şeyler geliştirmek için yarışmaya başladılar. İşte tam bu zamanlarda 1976 yılında Steve Jobs ve Steve Wozniak isimli iki genç Jobs'ın garajında ilk Apple marka bilgisayarı ilkel de olsa tamamladılar. Bu bilgisayar Apple'ın doğuşunun ilk adımı olacaktı. Bir garajda başlayan bu teknoloji devriminin ileride bir dünya markası olacağı herkes tarafından zaman içinde öğrenilecekti. Apple markasının dünden bugüne muhteşem gelişimi 1976 yılında yaptıkları ilk bilgisayar olan Apple 1 ile başladı. Mühendislik işlerini Wozniak üstlenmişken iş geliştirme kısmını da Jobs devralmıştı. Çıkardıkları Apple 1 daha çok bir deneme sürümü niteliği taşıyordu. Birçok eksiği bulunuyordu. Bu ikiliye daha sonra Ronald Wayne katıldı. İlk üretilen bilgisayardan yaklaşık olarak 200 adet satıldı. 1977 yılında Jobs ve ortakları Apple II isimli bir bilgisayar daha çıkardılar. Nispeten de olsa ilkine göre daha iyi performansa sahipti Apple II. 1980 yılında ise Apple III'ü piyasaya sürdüler. O yıllarda bilgisayar piyasası IBM şirketinin kontrolündeydi. Bu nedenle Apple firması kendini artık göstermek zorundaydı.
Apple 1 piyasaya sürüldüğünde şirketin ilk logosu Ronald Wayne tarafından geliştirildi. Ünlü fizikçi Newton ağacın altında olarak tasvir edilmiş bir logo, ancak logonun birçok çağ dışı ve karmaşık kalması nedeniyle 1977 yılında renkli logosuyla tekrar tasarlandı. İlk logoya göre daha renkli ve zarif olan bu yeni logo 1998 yılına kadar kullanıldı. Aynı zamanda bu logonun rengarenk olması Apple'ın ilk kez renkli grafik görüntülemeye sahip olmasını simgeliyordu. Isırık izi ise elma simgesinin kirazla karıştırılmasını engellemek içindi. Daha sonraki yıllarda piyasaya sürülen her ürün dev bir çağın başlangıcını gösteriyordu. Bu ürünlerle beraber yeni logolarda Apple'ın karakteristik duruşunu iyice sağlamlaştırıyordu. Özellikle 2007 yılında çıkan iPhone'la akıllı telefon çağı başlamış ve Apple'ın ikonik logosu tüm dünyada akıllara kazınmıştı. iPod'lar Apple tarafından geliştirilen ve 2001 yılında piyasaya sürülen taşınabilir bir medya aracı olarak çıktı. İlk sürümleri sadece müzik oynatmak üzere kullanılırken daha sonraki sürümlerinde video, klip, müzik, videoları gibi video oynatma özelliği gibi birçok özellik de eklenmiştir. Hatta çıkan son modellerde oyun oynama, video konferans, uzaktan kumanda olarak kullanma gibi çok amaçlı kullanım seçeneği de eklenmiştir. Diğer Apple ürünlerinde olduğu gibi iPod'larda zaman içerisinde teknik bakımdan büyük bir ilerleme kaydetmiştir. Piyasaya ilk kez 2007 yılında Steve Jobs tarafından sürülen iPhone dönemine göre bir devrim olarak görüldü. Aslında bakıldığı zaman çok da yüksek bir performans sergilemeyen iPhone diğer özellikleri bakımından piyasada çok ses getirmişti. İlk kez kapasitif bir dokunmatik ekrana sahip olan ve zamanına göre büyük sayılabilecek 3.5 inçlik ekran boyutuyla göz doldurmaya yetmişti. Sadece bir adet fiziksel tuş barındırıyordu. Teknik özellikleri bakımından şaşalı bir cihaz olmasa bile kullanıcılar tarafından çok beğenilmişti. Çünkü o zamana kadar hiçbir akıllı telefonun sunmadığı bir müzik ziyafeti sunmayı teklif ediyordu. 6.1 milyon satışıyla piyasada dikkatleri üzerine çeken iPhone, sonraki torunlar için adeta yeni bir yol haritası çizdi. 1986 yılında Steve Jobs gerçek anlamda ilk kez bir Apple marka bilgisayar olan Mac'i piyasaya sürdü. Bir faresi bulunan bir kelimelik işlemci programı ve bir grafik paketi bulunuyordu. Yaklaşık 2500 dolardan satışa sunulan Mac, bu elindeki bilgisayarla dönemin bilgisayar piyasasını elinde bulunduran IBM karşısına rakip olarak çıkmıştı. Apple markasının dünden bugüne muhteşem gelişimleri Mac'le başladı. Çıktığı tarihten itibaren 70.000 adet satan ilk bilgisayar daha sonra yerini Mac 2, Mac Classic gibi daha üst serilere bıraktı. Son olarak da günümüzde MacBook, MacBook Air, MacBook Pro gibi Çok yüksek performans sergileyen bilgisayarlara evrildi. 2001 yılında müzik çalar piyasasına iPod'la giren Apple, yenilikçi teknolojisiyle büyük bir değer kazandı. Bununla beraber iTunes yazılımı özellikle Apple ürün kullanıcıları için vazgeçilmez bir nimet olarak görülür. iTunes'la çok yüksek bir çıkış yakalayan Apple, yerini internet dünyasında da sağlamlaştırdı. Kısa sürede 10 milyon şarkı satışı gerçekleştiren bu platform, iPhone'a çok büyük bir kar getirmişti. Bunu takiben özellikle 2007'de iPhone'un piyasaya sürülmesiyle App Store'da da sadece bir haftada 10 milyon indirme gerçekleştirildi. Şüphesiz ki Apple markasının tercih edilmesinin onlarca sebebi var. Bunların içinde öne çıkan en önemli sebeplerden birkaçı uyumluluk, çok yönlülük ve müşteri memnuniyetidir. Son olarak da Apple'ın reklam başarılarına da değinmek gerekir. Şöyle ki güçlü ve teknolojik bir ürüne sahip olmak bile bir reklam algısı yaratırken yine bu kimliği güçlü reklamlarla desteklemek etkiyi daha da arttırmaktadır. 2011 yılında Steve Jobs şirketin yönetim kurulu başkanlığından ayrılacağını açıkladı. Onun yerine bu görevi Tim Cook devraldı. Daha önceki yıllarda Jobs pankreas kanserine yakalanmıştı. Ancak bu tip kanserde herhangi bir kemoterapi tedavisi uygulanmaya gerek duyulmamıştı. Bu izin sürecinde başkanlığı yine Tim Cook'a bırakmıştı. 2011 yılında temelli olarak görevinden ayrıldığında tekrar sağlık sorunları gerekçe olarak gösterdi. 5 Ekim 2011 yılında ailesi tarafından yayınlanan Steve Jobs ailesinin yanında huzur içinde vefat etti mesajıyla hayata gözlerini yumdu. Sevenleri büyük bir üzüntü yaşadı ancak Steve geride dünyaya büyük bir teknoloji miras bıraktı. Bir evin garajında başlayan bu şirket yıllar sonra dünyanın en büyük şirketlerinden birine dönüştü. Sürekli yenilenen ve güçlenen sistemiyle teknoloji pazarını ele geçiren Apple, yıllar içinde elbette her şirket gibi kapanma tehlikesi yaşadı. Ancak doğru ve stratejik adımlarla dünyanın en çok kar getiren şirketlerinden birine dönüştü. Büyük Güçler belgesel serimizin sonuna geldik. Global marka haline gelen bir başka büyük güç belgeselinde görüşmek üzere, hoşça kalın.